FutbolArena'ya Gündem Beşiktaş programına hepiniz hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi sevgili Çağdaş Sevinç'le birlikteyiz. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Abi Beşiktaş biz en son programı çektiğimizden beri iki tane karşılaşma oynadı. Bir Göztepe mağlubiyeti var, bir Kayserispor maçı var. İlk Göztepe ma- maçıyla başlamak istiyorum ben. Ağır bir yenilgi oldu bana göre Beşiktaş'a. Sen o maçla ilgili neler söylemek istersin?
Yani olur da Göztepe maçını izlememiş olan varsa yani şunu söyleyeyim, üç sıfırlık skor Beşiktaş için iyiydi. Göztepe'nin kaçırdığı, yani kendi oyuncuların, yanlış anlama beceriksizliğinden dolayı diyeceğim, kaçırdığı dört tane net fırsat vardı. Çok çok ağır, daha ağır bir mağlubiyet de olabilirdi. Zaten ağır bir skor. Kayseri maçı da tam tersi. Yani iki rakip arasında dağlar kadar fark var. Ha, Kayseri maçı için de şunu söyleyeyim. Ne küçümsemek lazım bu maçı, ne büyütmek lazım. Ama bence çağ dışı bir futbol anlayışıyla çıkan Kayseri hocası vardı. Yani hani yetersiz bir kadroya önde baskı yaptırmaya falan çalıştı. Çok saçmaydı onlar adına. Bu da Beşiktaş'ın işini çok kolaylaştırdı. Ama bu gal bu galibiyeti de küçümsemiyorum. Yani onu da vurgulamam lazım. Çok da çünkü böyle çok da maç oynayacak Beşiktaş hani bu tarz rakiplere karşı ligde yine de önemliydi. Yani rakiplerden kaynaklanan büyük farklar var iki karşılaşma arasında. Bunlar da sonuçlara etki etti.
Ee, Göztepe ve Kayserispor arasındaki farklardan bir tanesi de orta saha kurgusu Beşiktaş'ta. Ndidi ve Orkun Göztepe karşılaşmasında yoktu, Kayseri maçında vardı. Orkun'u biraz kenarda bırakıyorum ama herhalde Ndidi'nin yokluğu en çok hissedilen oyuncu Beşiktaş'ta. Özellikle o top kapmada Kayserispor maçında yine çok iyi bir performans sergiledi Ndidi.
Ben Orkun'u da dahil ederim. Bu ikili Göztepe maçında olsaydı Beşiktaş yine yenilebilirdi. Bak bunu e, şey yapmıyorum. Çünkü hani başka başka sorunlar da vardı o karşılaşmada. Ama hani daha dengeli bir oyun olurdu en azından bu karşılaşma. Ee, Orkun'un gitgide artan bir form grafiği var. Ndidi'nin zaten bir standardı var. Yani Ndidi'yi biz Premier Lig'den de biliyoruz. Standardı olan bir oyuncu, mücadeleci ve Türkiye Ligi'nde iş yapacak bir isim. Özellikle o kart dengesini de ayarlayabilirse, çünkü hakemlerle ilgili sıkıntıdan dolayı Ndidi Türkiye'de hele Sergen Yalçın tarzı tek altıyla oynayan takımlarda Ndidi çok öne çıkacak bir oyuncu olur. Yani Sergen Yalçın oyunu altı numarayı yıldızlaştırır. Ndidi'de bu yetenek, kapasite var zaten. Bunu biliyoruz. Hani şaşırmıyorum. Ndidi'nin çok düşük performanslı olmaz zaten kolay kolay. Orkun'un ama Takım arkadaşlarını biraz daha iyi tanıması, buraya daha iyi alışması, her hafta üzerine koyarak ilerlemesi Beşiktaş için çok değerli ve gitgide onun önemini de hissediyoruz. Arkasında Ndidi'nin olması kuşkusuz daha iyi ve biraz daha da alıştıkça, hele ki stoperler daha ileride baskı yapmaya başladıkça biz Orkun'u ileride yaratıcı pozisyonlarda fazlasıyla görebiliriz. Zincirleme olarak Rafa'ya da olumlu etki yapar bu durum ki yaptı da zaten.
Kayserispor maçında Rafa olumlu katkı yaptığını gördük zaten. Hat-trick yaptı. Türkiye'deki ilk hat-trick'i, hatta kariyerindeki ilk hat-trick'i olması lazım Rafa Silva'nın.
İlk, evet, kariyerinde ilk.
Ee, çok da e, gol atmasının dışında çok da etkiliydi. Çok oyunun içindeydi. Daha önceki karşılaşmalarda bunu görmüyorduk. Topla buluşma sayıları epey azalmıştı Rafa Silva'nın. Bu performans hem Orkun'un katkısı hem de Sergen Yalçın'ın onunla yaptığı hafta içi görüşmesinin katkısı olabilir mi?
Bilmiyorum yani hani ben Rafa'da e, e, bireysel bir düşüklük olduğunu çok düşünmedim. Sadece yeni oyun sistemi içinde denemeler oluyor ve takımın da tabii genel performansı düşükken bundan etkileniyor. Yani ona yer bulmak biraz zorlaşmıştı ki Rafa'nın daha sıkıştığı maçlar da olacak. Yani işte özellikle İnönü'nde rakiplerin çok kapandığı, alanı daralttığı karşılaşmalarda belki yine sıkışabilir. Kayseri maçında bu alanları buldu ve kendinden bekleneni yaptı. Rafa kenar kolaylıkla kenara atılabilecek bir oyuncu değil. Zaten Sergen Yalçın öyle bir şey yapmaz. Yani öyle bir yıldız varken hani onu tamamen göz ardı etmez, ona formüller üretecektir diye konuşmuştuk buradan. E, konuşması etkili olmuş mudur bilemeyiz bunu. Yani e, öyle çok hani benim edindiğim izlenim bugüne kadar öyle çok gazla falan oynayan bir oyuncu değil. Zaten belli bir kalitesi var. Bunu e, sergiliyor. E, hani yüz ifadesinden de anlayamıyorsun ne durumda olduğunu.
Evet, poker face birazcık.
Yani mutlu mu, mutsuz mu? E, ama tarzı bu yani. Hani böyle kabul etmek lazım. Çok önemli bir oyuncu, çok önemli bir silah. Hızlanması müthiş, gerçekten müthiş bir oyuncu. E, tabii ki e, özellikle dar savunmalara, e, dar alanda savunma yapan takımlara karşı da bazı formüller faydalı olacaktır. Burada Cerny oynadığı zaman işte El Bilal ya da Jota Silva, işte Abraham'la uyumu arttıkça e, Rafa Silva yine katkı vermeye devam edecektir. Çok önemli bir oyuncu. Öyle kenara atılacak bir oyuncu değil.
Şunu sorayım abi, bu biraz taktik sorusu gibi soracağım sana. Benim aklıma gelen bir şey. Birkaç yerde okudum aslında bunu. Ee, Abraham'ın bir son vuruşlardaki istikrarsızlığı var. Abraham'ın bu sıkışan savunmalara karşı kenara çekilip, yani yedek kulübesine çekilip Rafa'nın sahte dokuz, e, Bilal Ture'nin sol kanatta oynadığı, Serni'nin sağ kanatta oynadığı bir sistemde daha akıcı bir Beşiktaş izleyebilir miyiz?
İzleyebiliriz. Hatta Galatasaray deplasmanında bile görebiliriz en yakın zamanda böyle bir şey düşünüyorum. Olabilir. Bu Tammy Abraham'ı da yok saymak değil ama bazı maçlar özelinde ben e, böyle şeyler düşünebileceğini tahmin ediyorum. Mesela Hani tam buna benzer değil. Üstelik doğru dürüst kanat oyuncusu olmadan Solskjaer bunu yapıp sonuç almıştı derbilerde. Galatasaray deplasmanda örneğin ilk derbisi Beşiktaş'ın sıradaki böyle bir çözüm görebiliriz diye e, tahmin ediyorum. Ama Abraham da bence hala düşüş devam ediyor. Yani bu attığı gole rağmen bunu söylüyorum. E, o ilk haftalardaki katkısını şu an tam göremiyoruz. Ama onun da etrafındaki oyuncular değişti. Biraz bu geçiş sürecinde bunları yaşayabiliriz. Ara ara ama dediğin senaryoyu göreceğimizi tahmin ediyorum.
Bir de Abraham'la ilgili e, şunu da hatırlamakta fayda var. Çok erken Beşiktaş'a geldi. Erken geldi. Çok antrenman yapmadan sezona başladı. O yüzden o fizik kalitesinin bu noktalarda düşmesi çok normal. Peki Kayserispor maçında e, senin dikkatini çeken başka oyuncular var mıydı? Rashica'nın performansını sorayım sana. Mesela Rashica'yı nasıl buldun?
Ya Rashica fena değil e, ama tabii ki hani Cerny ve şu an için solda Bilal Toure gözüküyor. Belki Jota Silva ile ilgili şu an Sergen Yalçın'ın fikrini bilmiyoruz henüz. E, ama Rashica'nın ilk on bir olması zor bu e, tabloda ki hele ki e, Cerny ve Bilal Toure gibi sürekli ileriyi düşünen iki oyuncu varken Rashica gibi yavaşlatıcı bir unsuru çok fazla tercih edeceğini zannetmiyorum. Bu arada oyuna girdi, sonradan girdiği Başakşehir maçıyla Kayseri karşısında fena değildi. Bunu söylemem lazım ama bence ana plan oyuncusu olmayacak Rashica.
Peki Sergen Yalçın bir de on birde sürpriz yaptı. Kimsenin beklemediği bir şekilde Devrim Şahin'i sol kanatta oynattı. Sergen Yalçın daha önce de işte şampiyon olduğu sezonda Ersin Destanoğlu, Rıdvan Yılmaz daha önceki karşılaşmalarda Kalta-, Kartal Kayra'yı da kullanmıştı ilk on birde. Sen hem Sergen Yalçın'ın genç oyunculara bakışını hem de Devrim Şahin'in performansını nasıl buldun?
Yani kendisi benim için genç yaşlı fark etmez diyor ama ben takdir ediyorum. Hani bu tarz özellikle işte alt yaş gruplarında iyi bir şeyler vaat eden oyuncuları sahaya atmak çok doğru bir hareket. Bu açıdan tebrik etmek lazım. Ha şu da var, aynı Sergen Yalçın ne bileyim bir önceki hafta Necip'in yerine böyle bir oyuncuyu da tercih edebilirdi. Daha faydalı olabilirdi Beşiktaş için. Kolay kolay tercihler değil Beşiktaş adına. Ama yine de ben olumlu buldum. Devrim Şahin de şöyle çok e, özgüvenli, cesaretli gördüm. Bu güzel bir şey. Hani o gençliğin verdiği özgüven var. E, tercih hataları yapmış olabilir. Hiç fark etmez. Daha on yedi on sekizine girmek üzere olan bir çocuk diyebiliriz. E, ama hareketli, hızlı, e, cesur, denemekten korkmuyor. E, bunlar iyi şeyler. Umarım böyle ara ara e, fırsat bulur. Bunlar fırsat buldukça e, Beşiktaş'a katkı yapacak isimler. O yüzden Sergen Yalçın'ı tebrik ediyorum.
Peki Sergen Yalçın'ın maç sonu açıklamaları hakkında ne düşünüyorsun? Hem Rafa Silva konusunda zaten sen de bahsettin, açıklık getirdi. Ve bir de scout ekibine bir eleştiride bulundu. Hem o eleştiri hem de scout ekibinin Beşiktaş'ta şu ana kadar nasıl performans sergilediğini sorayım sana.
Şimdi orası, o açıklama ben hani nasıl ifade edeyim, talihsiz bir açıklama. Çünkü daha bir hafta ya da on gün önce Serdar Adalı'ya bu soru soruldu. Yani Beşiktaş artı iki kontenjanını kullanmadı, scout ekibi ne iş yapıyor anlamına gelen bir soru soruldu. Dedi ki bize scout ekibi her mevki için beşer tane oyuncu önerdi. Ama hani gelenler ve gidenlerle çok meşgul olduğumuz için açıkçası buna zaman kalmadı, zaman yetişmedi dedi. Yani başkanın bunu dediği yerde teknik direktörün bunu söylemesi e, biraz bence yanlış oldu. Çünkü e, hani sen kendi başkanını yalanlamış gibi oldun. Bu doğru bir açıklama olmadı. Şu var anladığım kadarıyla, bu ama tamamen tahmin tabii, bildiğim bir şey değil, böyle bir şey de getiremem. E, Sergen Yalçın transferlerde söz sahibi olmak istiyor. Yani diye ben bunu yorumlarım ki yani scout e, olayına bakışı biraz farklı onun. E, bunun yansıması olabilir. Başkanın o açıklamasını dinlememiştir muhtemelen, bilmiyordur. Hani bilse böyle bir şey yapmazdı ama burada bir e, uyumsuzluk olduğu kesin, o açıdan hoş olmadı bence.
Peki Serkan Rençber hamlesini de Sergen Yalçın transferlerde söz sahibi olmak istemesine bağlayabilir miyiz? Çünkü iyi anlaştığı bir isim ve birlikte bir yol çizmek istiyorlar gibi duruyor.
Şimdi orada e, bence daha doğrusu bize, yani genel olarak kamuoyuna anlatılan kısımda bir belirsizlik var. Serkan Rençber'in görevinin e, Ümraniye'de özellikle takımla, işte futbolcularla hoca arasında, yönetim arasındaki koordinasyonu sağlamak. Yani Serdar da şunu söyledi açık açık, hani ben bu kadar Beşiktaş'la ilgili işlerle uğraşıyorum. Bir de bir yandan Ümraniye'yi takip etmek zorunda kalıyorum. Bu işi hakkıyla yapamıyorum. Bunu zaten hani buraya uygun rolde birini aradığını hep belirtmişti. İşte Önder Özen'le de görüşüldü. Sonra Sergen Yalçın'la anlaşma sağlandıktan sonra muhtemelen onun da tavsiyesiyle Serkan Rençber göreve getirildi ve bu görevine başladı. Serkan Rençber bunu zaten Kasımpaşa'da uzun yıllar yaptı. Ama onun Beşiktaş'taki eski görev tanımı ve Kasımpaşa'daki ilave görev tanımı diyeyim, e, geniş futbolcu e, havuzundan futbolcular çıkarıp önermek, e, bazılarının transferleri için işte kulüp yönetimini bilgilendirmek. Şimdi şu an bu rolü üstlenmiyor gibi gözüküyor. Çünkü bu alan biraz e, grafın alanıyla da çakışıyor açıkçası. Yani burada bir E, çift başlılık oluşma ihtimali, riski var. Hani burada nasıl bir anlaşma yapıldığını biz şu an net olarak bilmiyoruz. Serkan Rençber hani sadece o Ümraniye'de o koordinasyonu sağlamakla mı görevli olacak? Yoksa futbolcu transferlerinde söz sahibi mi olacak? Ya da belki hani şu da olabilir, e, hani Türkiye şartlarında ne kadar mümkün bilmiyorum ama hani Graf'ın ekibiyle beraber mi yürütecek, oraya bir destek olarak mı yürütecek, bunları bilmiyoruz. Bunlar umarım Hasan Arat döneminde olan o işte birden fazla sportif direktör, birden fazla Ümraniye sorumlusu vesaire gibi olan şeylerle çakışmaz. Bunu ilerisi için bir risk olarak görüyorum açıkçası. Bence görev tanımlarının bu anlamda netleşmesi gerekir. Serdar Adalı'nın sözlerine baktığımızda Eduard Graf ve yani getirdiği sisteme e, desteklediğini her fırsatta beyan ediyor. Böyle devam edeceğini söylüyor. Scout yani yirmi üç yaş altı özellikle transferi yapılmamasının da e, vaktin yetersiz olmasına bağladı. Hani çok fazla gönderilen oyuncu olduğu için, bunlarla uğraşmak zorunda olduğu için. Şimdi hani bundan sonrası için belki devre arasında ya da gelecek sezon için e, bu çalışmalar yapıyordur diye düşünüyorum. Evet, Beşiktaş'ın artı iki kontenjanı kullanmaması iyi bir durum değil. E, buraya hamleler yapılabilirdi. Ki keza scout transferi sadece hep söylüyoruz genç oyuncu bulmak değil. Yani yirmi altı yirmi yedi yaşındaki bir oyuncuyu da takıma uyumu açısından analiz etmek, alternatifleri belirlemek, oyuncuların sözleşmelerini takip etmek.
Evet.
Ee, bunlar da hep scout'un görevleri arasında.
Raşit Ghezzal mesela o zaman için bir scout transferiydi.
Yani örnek vereyim. E, Weghorst transferinde işte takımı küme düşerse Weghorst'un boşa çıkacağına ilişkin bir madde olduğunu bilmek scout'un görevi mesela.
Evet.
E, ve buna göre takip etmek, belki önden işte anlaşmaya çalışmak. Bunlar da hep e, scout görevi. Dolayısıyla e, orada net olmayan bazı konular var. Umarım ileride kriz yaratmaz.
Şey konusu belki çözülebilir ama abi. E, dedin ya az önce işte biz gidecek gelecek oyunculara çok ilgilendiğimiz için yirmi üç yaş altı transferi yapamadık diye. İşte o noktada Serkan Rençber devreye girip o isimlerden ikisiyle görüşmeyi o ayarlayabilir ve takıma kazandırabilir.
İşte hani burada uyumlu da çalışabilirler mevcut ekiple. Ee, işte bu buralar belirsiz. Hani aradaki görev dağılımı nasıl olacak, roller nasıl dağılacak, bunları şu an için bilmiyoruz. Ee, uyumlu çalışma anlamında nasıl bir şey e, ilerleyecekler? Sergen Hoca'nın talebi ne olacak böyle durumlarda? Hani çok sanki uzun vadeli plan yapılmamış gibi.
Peki abi, e, milli araya gireceğiz ama milli araya girmeden önce Beşiktaş'ın önünde iki tane kritik karşılaşma var. Biri pazartesi günü Kocaelispor'a karşı, biri Galatasaray'a karşı derbi mücadelesi. Sen bu iki karşılaşmadan neler bekliyorsun? Beşiktaş'ın bu iki karşılaşmayı nasıl atlatması gerekiyor?
Şimdi Göztepe ve Kayseri karşısında o kadar iki farklı görüntü içindeydi ki Beşiktaş. Yani şunu unutmayın, futbol rakiplerle oynanan bir oyun. Ee, Göztepe tarzı atletik, e, belirli bir taktiği olan takımlara karşı zorlandığını gördük. Keza Alanya'da öyle. Yani Alanya aslında Göztepe'nin seviye olarak altında ama e, oyuncu kalitesi olarak da altında ama disiplinli bir takım.
Ve bence saha içindeki yerleşimleri daha iyi Göztepe'den.
Ee, onu söyleyeceğim. Çok disiplinli bir takım Alanya. Yani çok sınırlı bir kalite ama Pereira'yı ben orada hakikaten takdir ettim. Ee, gerçekten sahaya iyi yerleşen, e, hocanın taktiğine uyan, e, kimin nerede oynadığının belli olduğu. Evet, e, çok yetenekli oyuncular değiller. E, ki işte sağ beklerini, sonradan oyuna giren sağ beklerini söylemiştik. Jurasek'in maden buldu ama onun dışında sahaya iyi yerleşen bir takım Alanya. Şimdi böyle takımlar karşısında Beşiktaş zorlanıyor. Bu var ama Kayseri gibi böyle amaçsızca senin üzerine gelen bir takım bulursan da işte o zaman coşuyorsun. Burada işler biraz değişik. Tabii şimdi Kocaeli maçı, Kocaeli e, aslında iyi savunma yapıyor. Hani bunu söylemek lazım. Kocaeli'nin sıkıntısı e, hücumda. E, çok kolay bir maç olmayabilir. Erken gol gelmezse Beşiktaş adına bu önemli. Galatasaray karşılaşmasının ise bambaşka hikayeleri var. Yani bundan çok daha kötü bir Beşiktaş kadrosu olduğunu geçen sene herhalde e, kimse inkar etmez. E, ama o kadro Beşiktaş'ı işte şey Galatasaray'ı iki, iki kez yendi, Süper Kupayı da sayarsak bir de ligdeki karşılaşmada ve e, mesela skor olarak değil sadece oyun olarak da özellikle oyunun büyük bölümünde çok üstün oynadı Galatasaray'a karşı ki e, Rams Park'ta oynanan derbide de çok dengeli bir oyun vardı aslında Beşiktaş'ın kaybettiği maçta da. İşte Fener maçları ortada aynı şekilde. Onun bambaşka hikayeleri var. Anlar belirleyecek. E, hani her şey olabilir. Daha kötü Beşiktaş kadrosunun yendiği bir Galatasaray'a karşı bu kadro ne yapabilir? E, göreceğiz. Şimdi kağıt üstüne baktığında evet Galatasaray favori tabii ki. E, kendi sahasında da oynadığı için. Ama e, o günün hikayesi o gün yazılacak. Özetle onu söyleyeyim. Ama e, işte olası bir iki maçtan altı puan tabii Beşiktaş'ı e, hava olarak başka yere götürür. Sergen Yalçın bunu çok sık vurguluyor. O havayı kaybetmememiz lazım deniyor. Böyle girerse milli araya e, bambaşka e, daha da üstüne koymuş bir Beşiktaş görebiliriz. Çünkü milli takımlara giden oyuncu sayısı da az ki Birkaç kere bu Ekim'deki milli arasına vurgu yaptı Sergen Yalçın. Çünkü orada çok daha rahat taktik çalışabiliyor. Onun istediği esas şey o. Şu an hani kendi belirttiği gibi sürekli denemeler yapıyor. Stoper ikilisini bulmak konusunda mesela o ikiliyi sürekli değişiyor ki kim kimle daha uyumlu oynayacak bunları görmeye çalışıyor. Burada işte solda kim oynayacak, e, özellikle orası var. Bunlar konusunda bazı denemeler de göreceğiz. İki maçı istediği gibi geçerse kadrosu en azından ilk on bire oturmuş ve belli bir araya girmiş Beşiktaş görebiliriz.
Ki Ekim'deki milli araları da Sergen Yalçın sever zaten. Bir önceki döneminden biliyoruz.
Evet, evet, evet. Zaten çok sık şu dönemdeki konuşmalarında buna vurgu yapıyor. Yani oraya bir kendimizi atalım e, havasında. Yani dört puanla girse bile bu da bir moral e, o milli araya. O yüzden ondan sonrasında zaten hani gerçek e, istediğimiz, arzuladığımız performansı göstereceğiz diyor.
Peki sen e, o milli araya altı puanla girilip girildikten sonra Beşiktaş'ın şampiyonluk yolundaki yolun açık olduğunu düşünüyor musun?
Ya şimdi açık konuşmak gerekirse e, çok yüksek ihtimal değil Beşiktaş'ın şampiyon olması.
Yarışa da
Hakikaten bu ligde e, Galatasaray'ın özellikle iskeleti üç yıldır bir arada oynayan bir kadrosu var. E, kaliteli oyuncular var. Fenerbahçe her ne kadar sorun yaşasa da hala çok kaliteli bir kadroya sahip. Ama tabii ki en pahalı kadro şampiyon olmuyor futbolda. Önemli olan o ilk on birinde fazla da sorun yaşamadan sakatlık, cezalık iyi bir uyum sağlamak. Bunu yakalarsa tabii ki sonuna kadar zorlar. Eğer ki altı puanla da girerse e, bence ciddi olarak şampiyonlukta iddiası olur. Bu da yeterli Beşiktaş için. Yani şampiyonlukta iddiası olsun, oynasın. Hani o takım götürsün kendini sezon sonuna kadar. Zaten sonra başarı gelir. Yani çünkü bu takım en az üç sene dört sene oynayabilecek yaş grubunda bir iki oyuncuyu çıkarırsan. Buradaki oyuncu işte sekiz dokuzunu tutarsın, iki üç ekleme yaparsın, bunun üstüne devam edersin. Beşiktaş başarılı olur mutlaka. Yani Beşiktaş şampiyon olmaz da ikinci olur. Belki ön elemeye geçer, Şampiyonlar Ligi'ne kalır. Bütün bunlar olabilir. Yeter ki o hani yıllar oldu artık Beşiktaş yarışmayalı.
çok erken hava atıyor.
E, o yarışın içinde olsun, taraftar heyecanını, moralini tutmak açısından ve bir kadro iskeletini korumak açısından çok önemli. Dediğim gibi iki, üç, dört neyse takviye yaparsın. Çünkü kadrosu e, yaş olarak müsait buna.
O Göztepe maçından sonra özellikle çok olumsuz bir hava vardı takımda yani. Yine işte altı puanda kalınca Beşiktaş o maçtan sonra bu sefer daha erken koptuk, Eylül'de koptuk.
Yani görüntü çok olumsuzdu e, maç bazında ama işte tam oturmadığı için çok inişli çıkışlı gidiyor. Yani Beşiktaş, Başakşehir de kolay bir rakip değildi. Ama e, müthiş istekli, deneyen bir Beşiktaş varken evet taktiksel olarak ezildi.
Beşiktaş, Beşiktaş ezildi Göztepe maçında. Hani açık söylemek lazım bunu. E, fizik olarak ezildi ama e, bunun karşısında bir gayret çaba da yoktu. Hani bu kadar arada uçurum olması iki karşılaşma arasında e, pek iyi sinyaller değil. Bunlar oturmamış takımlarda yaşanıyor. Şimdi o e, hava motivasyon sağlanırsa bence en azından hani yine kazanır kaybeder ama bu kadar dalgalanmalar olmaz diye düşünüyorum.
Peki abi, eklemek istediğin herhangi bir şey yoksa programı kapatıyorum.
Yok, teşekkür ederim.
İzleyicilerimizden kanalımıza abone olmalarını, videolarımızı beğenmelerini ve yorum yapmalarını rica ediyoruz. Görüşleri bizim için kıymetli. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.